Yıl 1949. O yıl Dünya Barış Konseyi kurulmuş. Amacı dünya barışı, silahsızlanma, insan hakları ve sosyal adalet için çalışmak. Konsey hemen ertesi yıl Uluslararası Barış Ödülü veriyor Pablo Picasso'ya, Pablo Neruda'ya, Paul Robeson'a ve bizim canım Nâzım Hikmet'e. Ancak o günlerde Nâzım Hikmet cezaevinde olduğu için ödülü yerine Şilili şair dostu Neruda alıyor. Birkaç yıl sonra Nâzım Hikmet artık özgür olduğunda konseyin dünya çapındaki etkinliklerine katılmaya başlıyor. Şiirleri üstelik tam da konseyin amacına uygun, ezilenler için, işçi hakları için yazıyor, çiziyor ve sonunda yönetim kuruluna giriyor, yönetici kadroya giriyor. Üstelik de barış ödülü veren heyetin başkanı oluyor. 1954'te de dünyaca ünlü aktör Charlie Chaplin'e, yani Charlot'a veriyor ödülü. Diyor ki o ödül için büyük şair, ne yazık ki ben Charlot'un son filmini görmedim ama bak ne oldu. 20. yüzyılın en büyük dram yazıcısına, rejisörüne, aktörüne, yani asrımızın Shakespeare'ine Dünya Barış Hareketi Barış Ödülünü verdi. Ben bu barış ödülünü dağıtan jürinin başkanıyım. Bu ödülü meşhur bestekar Shostakovich'e de verdik. İkisinin diplomalarını, yani barış ödülü diplomasını imzaladım. Ömrümde imzam böylesine şerefli ve tarihi vesikaya ilk defa konduğu için kağıtları imzalarken bayağı elim titredi diyor Nâzım Hikmet. Biz şimdi dönelim tekrar 1950'ye. Yani Picasso, Neruda ve Robeson'la birlikte Uluslararası Barış Ödülü'ne layık görüldüğü yıla. İçlerinden biri, o üç ismin içlerinden biri Nazım'ın 4 şiirini bestelemiş. Konserlerinde çalıp söylüyor, dünyaya söyletiyor. Sizce hangisi olabilir? Picasso desem yok. O ressam, heykeltıraş. Neruda şair, yazar. Kim kalıyor geriye? Amerikalı Paul Robeson. Harlem Rönesansı'nın temsilcilerinden Paul Robeson. Hem komünist hem siyahi hem de devrimci sanatçı, aynı zamanda şarkıcı, tiyatrocu, aktör, sporcu. Devrimin etkisini yani en kuvvetlice hissettirdiği tüm alanlarda yeteneğe sahip diyebiliriz. Öyle ya. Bir devrimcinin zaten rengi olmaz, ruhu olur. O ruh da onda var işte böylece. Okuyor, avukat oluyor. Bütün ömrünü ırkçılığa karşı mücadeleye adıyor. The Emperor Jones filminde rol aldığında Amerika'da bir sinemada başrol oynayan ilk siyahi oluyor. 1930'da Londra'da Shakespeare'in Othello'sunu oynadığında tüm eleştirmenlerden övgü topluyor. Yine ilk kez bir siyahi oynuyor üstelik Othello'yu. Okuyor, okuyor, okuyor. Her devrimcinin yaptığı gibi kendisini bilgi ile donatıyor.
Bilimsel sosyalizmin en değerli savunucusu ve temsilcisi oluyor böylece. Sovyet Rusya'ya ilk gittiğinde burada hayatımda ilk kez bir zenci olarak değil insan olarak görülüyorum diyor. Amerika'da komünistlere ve siyahilere yönelik cadı avının zirvesine ulaştığı dönem o dönem. Şarkılarını ezilenler için söylüyor, onlar için oynuyor sahnelerde, sinemalarda. Tüm ülkede, hatta Avrupa'da konserler veriyor. 1939 yılı geldiğinde de İspanya'da iç savaş çıkınca faşist Franco ordusuna karşı savaşmaya gidiyor İspanya'ya. Beyazlar ve siyahlarla omuz omuza faşizme karşı savaşmak onu çok mutlu ediyor. Ama gel gör ki İngiltere'ye döndüğünde bir bakıyor daha önceleri ona hayran olan üst sınıf İngilizler kendisiyle arasında mesafe koymuş. Sebebi? Hitler'i ve Mussolini'yi öyle çok da yermeyen, hatta hallerinden gayet memnun olan İngilizler karşılıklı olarak bu liderlerin ülkeleriyle Anti-Komintern Paktı'nı imzalamış ve bu iki diktatörün dünyayı komünizmden kurtaracağına inanmışlar. Bu yüzden mesafeliler bizimkine. O da onlara şöyle cevap veriyor. Diyor ki her sanatçı, her bilim adamı bugün nerede durduğuna karar vermelidir. Başka seçeneği yoktur. Amerikan hükümeti 3 yolla Robeson'u bitirmeye karar veriyor. Sanatını icra etmesini engelleyecek, yaşamını sürdürecek maddi olanaklardan mahrum bırakacak onu ve imajı yerle bir edilecek. O ise şöyle karşılık veriyor yoluna çıkanlara. Sanatçı tarafını seçmelidir. Özgürlük için köleliğe karşı savaşmayı seçmelidir. Ben seçimimi yaptım, başka bir alternatifim yoktu, diyor. Fakat 1949'da Peekskill'de binlere vermek istediği konser sonrasında ırkçı bir güruh Robeson'a ve katılımcılara taşlarla, sopalarla saldırıyor. Büyük izdiham, karmaşa ve polis onları engellemek için hiçbir şey yapmıyor. Hayatı boyunca yargılanıyor. Her zaman takip altında, gözlem altında tutuluyor ama o hiçbir zaman geri adım atmıyor. İşte bu devrimci sanat adamı Robeson için dünya vatandaşı Nâzım Hikmet, Uluslararası Barış Ödülünü almadan bir yıl önce şu şiiri yazıyor ona. Bize türkülerimizi söyletmiyorlar Robeson. İnci dişli zenci kardeşim, kartal kanatlı kanaryam, türkülerimizi söyletmiyorlar bize. Korkuyorlar Robeson. Şafaktan korkuyorlar, görmekten, duymaktan, dokunmaktan korkuyorlar. Yağmurda çırılçıplak yıkanır gibi ağlamaktan, sımsıkı bir ayvayı dişler gibi gülmekten korkuyorlar. Sevmekten korkuyorlar. Bizim Ferhat gibi sevmekten. Sizin de bir Ferhat'ınız vardır elbet Robeson. Adı ne?
Tohumdan ve topraktan korkuyorlar. Akan sudan ve hatırlamaktan korkuyorlar. Ne iskonto, ne komisyon, ne veda isteyen bir dost eli. Sıcak bir kuş gibi gelip konmamış ki avuçlarının içine. Ümitten korkuyorlar Robeson, ümitten korkuyorlar, ümitten korkuyorlar kartal kanatlı kanaryam. Türkülerimizden korkuyorlar.